Evet arkadaşlar. Üçüncü parttayız gene. Şimdi Rush'a gidiyoruz şuraya.
Marked a location.
Yakıt bitti. Aa, en azından var burada. Ben çağrıda oynayacağım, kötü oynarsam tamam mı? Ben ben kasan şeyleri sileceğim birazdan. Mama çikolata. Çikolata mama. Arkadaşlar sizin için parlaklığı kıstık da. Ben kanka senle de bineriz. Bu çok eğlenceli. Avu ben aldım.
Awesome. Thanks.
Çok eğlenceli. Oğlum o D P al al al. D P alamadı ki ya la. Kanka D P ama Victor'lerin esas silahı. Ben aldım. Güzel güzel güzel. Ultra güzel hem de. Gel. Nereye gidebiliriz? Nerede tutabiliriz? Gel. Kulübede tutalım mı lootları bırakıp oraya? Aa bekle lan. Ya kanka çok iyi bir şey buldum ben ya. Servet.
Marked a location.
Oraya benim bir sprey atsam. Hayır. Hassasiyet ayarım kötü bu zamanlar ya. Bot var, bir şey yapamaz. Ölürsem de zaten yani ne diyeyim. Şuraya mermileri at, lootları bırak bırak. Ben bıraktım.
Help!
Gel seni kucağıma alacağım. Güven, güvenli yere götüreceğim. Oraya atacağım. Gel kulübe. Ben oraya loot bırakmıştım. Yes, birisi tuzağıma düştü.
Awesome.
Tuzağa düşürüyorum.
Thanks. Help! It's safe here. Save me!
Ya. Oğlum nasıl pustuk ama? İyi miydi? Arkada da Emir de vurdu. Sana sen bu ma bu maçı kazanırsan
Awesome.
adam. Oy!
O kardeşimiz görevi verdiği için çok onu yapacağız. Bu video bu kadar değildi. Daha pusacağız değil mi? Değil mi Servet? Ya arkadaşlar dördüncü parta geçelim. O arkadaşımız bize verdiği için çok iyiydi görevi. Sonraki videolarımızda yaparız. Şimdi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.